En güzel merhaba arkadaşlar, ben İbrahim ve bugün sizlerle The Sims 3'de kaldığımız yerden devam ediyoruz bilmem ne ailesiyle. John bilmem ne. Her neyse. Şimdi devam ediyoruz ve en son troll hamileydi bildiğimiz kadarıyla. Şu anda troll bakalım hemen uykusuna falan. Sevgilisi. Bu arada bunları evlendireceğim ben. Enerjisi tamamen dolmuş. Bunun da enerjisi. İkisinde her şeyi tamamen full değil de yarı full diyelim. Devam ediyoruz. Bir şey oldu buna. Ne olmuş? Birazcık açsın ya. Gidip yiyecek yiyecek misin gerçekten ya? Oha! Bunu unutmuşum tamamen ya. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Abi sen bayağı bir kaslıydın değil mi? Kaslı ama şişko. <laughs> Ondan sonra dur. Bizim mutfak nerede? Her şeyi karıştırdım. Heh. Şuradaymış. Sen git abi. Hızlı yemek. Ekmek ve reçel yeme. 2 dakikada yersin. Bro sen de resim yapmaya gidiyorsun madem yap. Boş zamanlarını değerlendiriyorsun. Güzel troll. Ya ben bundan çocuğunu çok merak ediyorum ya. Ya ortaya çok kötü bir şey çıkacak. <laughs> Şu tipe bakın. Şu tipe. Bir de şu tipe bakın. <laughs> Bunların çocuğunu düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten de çok iyi resim çiziyor. Vay be. Sen yiyeceğini yedikten sonra gel biraz yüz. Bu arada Türkçe M olduğunu fark etmişsinizdir ilk bölümden yani. Sen nereye gidiyorsun? Bak bize posta bırakma. Çürüyor ya. Ben bunları nasıl engelliyorum? Bir engellemek vardı ama. Ne? İndirimli sınıflar ara. Haftalık etkinlikleri kontrol et. Çöpe at. Yok boşver. Kalsın öyle biriksin. Öyle çöpe atarsın. Telefonu. Evde bayağı bir eşya var ya. Ama dış görünüşü pek hoş değil evin. Peki sadece bir tane çatısı var yani. Ben ona bir çatı döşeyeceğim. <laughs> Yukarıdan helikopterler falan yürüyor. Şimdi normal bir çatı istiyorum ya. Bak tam şuradan şuraya kadar. Tamam mı? Oldu mu? Bir de şuraya çatı yapmaya gerek yok da şuraya yapmaya var yani. Şöyle olur.
Ondan sonra nereye koysak ya? Aslında şuradan şöyle düşünüyorum ama şu şekilde. Bir tane de şöyle mi yapsak? Şu şaka maka şu tarafı Tokyo şeylerine benzedi ya. İğrenç oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Kusura bakmayın, mikrofonu yükledim. Ha, FPS de iyi ya. Çok almasam da yine de kastırmıyor en azından. Hadi 100 100 şişko 100. Oh yeah, kaslara bak. Vay be, adam gerçekten kastı ama. <laughs> Nasıl diyeceğim biraz. <laughs> Bu arada mikrofon ağzımın dibinde olduğu için biraz üflüyorum. Biraz uzaklaşıyorum da. Neyse sesini falan ayarlarım. Adam kaslı da çok şişko ya. Mutlu oldu. Eğlencesi artıyor ama temizliği biraz düşmüyor mu? Yok, sosyallik, tuvalet ve enerjisi düşüyor. Tuvaletini yap işte oraya. <laughs> Sen bitireceksin resmini de abi, sen resim bitirene kadar. Uhu. Bak, Sims oyununun hatasını buldum. Bu buradan atlarken böyle şey olmalıydı. Nasıl desem, böyle bütün su yukarıya çıkıp içeriye girmeli. Bu kilolukta yani. Adamın kas kilosu, kemik kilosu, göbek kilosu var yani. Onun kemikleri de çok iyi maşallah. <laughs> Dun dun dun. Ve atladı. Bak biraz çıkıyor da daha fazla çıkmalı. Hayvan gibi bir şey ya. Bir de bunu biraz indirelim. Hizmetçi de var bakın evimizde, ne güzel bir şey. Bunlar zengin ailesi de. Senin karnın falan şişti mi? Şişmiş miydi yoksa? Bakacağım. Senin karnın zaten şişik de oradan bir... Aa, sen temizlenmelisin. Yani git banyo yap. Dur şöyle yapacağım. Tamam. Döndüremedim bir türlü ya. Bu nasıl bir resim ya? Şu an sen lavaboya gider misin ya? Zaten sevgilisiniz, bir şey olmaz. Havuzdan çık, üstünü falan değiştirmeden git, boş ver ya. Oteldeyken öyle yapıyorsun zaten. Otele gitmediler, çaktırmayın.
Bu arada arkadaşlar 15 gün falan boyunca Build Battle çekersem tek başıma gelecek. Hüseyin bu aralar tatilde. Ona buradan <laughs> selam olsun. Biri burada yıkanıyor. Sen buraya giremezsin. Burası sevgililerin mekanı. Şimdi bunları evlendirmeye bakacağız doğru ya. Bekliyoruz. Adam var ya. Acayip bir yer ya. Sen niye lavaboyu temizliyorsun? Salak hizmetçi var ya. Neyse, titiz olsunlar. Yani açlıktan gebermeden git yemeğini ye. Sen microwave neyse onu ye. Ondan sonra tekrar gel tuvalete. Kullan. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Temizliğini veriyorsun. Eğlenceni gidiyor. Açlığın gidiyor. Duş alma ya sen. Sen otur. Duş almanı istemiyorum senin. Ne yapıyorsun sen? Mikrodalgada falan bir şey ısıtıyor herhalde. Aman evi yakmasınlar da salaklar çünkü bunlar. Alaydan salak. İyi huylular ama çirkin yaptık, unutmayın. Şanslı falan ama çirkinler. Bu arada bunun en yakın dostu bu. Bu tanınmamış kişi. Hiç tanımıyor bunu. Ha kız. Ha, bizim hizmetçi ya. Ondan sonra Allah aşkına gidip bir tuvalete gireceksin, tamam. Sen ne yapacaksın? Sen tamam eğlenceni artık, sen kendi şeyincesin. Hadi sen oğlum, bebek gelmedi ya bir türlü. Şimdi evlendireceğiz seni. Sen gel şuraya. Romantik olacaksın. Bebek öpücük bölümüne iltifat et. Koş. Hadi sene. Ya oğlum salak mısın sen ya?
Herhalde salak ya. Bu ne? Ya Allah aşkına hiyar mısın, salak mısın? Hayır. Özel. Özel yap. Arkadaşça. Dostça sarıl. Sevgilice sarılsanız çünkü siz sevgilisiniz. Romantik ol. Öpücük ve... Ay hayır bu değil. Öpücük ver. Bunlar ne bilmiyorum. Sevgilisiniz zaten, sevgili ol diyor ya. Oha. Midem bulandı. Uy. Şu tiplere bak ya.
Char.
Romantik. Kanka.
Huh? Mm. Ribicha.
Ellerinizi sallayın.
Alihira. Hmm? Kale.
Kinga.
Nachin.
Masaj mı? Ne masajı? Masaj yapacak galiba.
Liwan. Zumbarina.
Iba la Frankus?
Adamın baklavalara bak.
Oh, Nasha.
Bir dakika. Bir dakika. Dın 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 dın. <laughs> Tövbe tövbe.
Mm.
Kandırıyor beyler. Masaj yerine başka şeyler yapıyor.
Oh.
Acaba amacı masaj mıydı?
Mm. Ula.
İyi.
Oh.
Ne yapıyorsun lan?
Mm.
Aa, oğlana bak la. Çok yanlışlık oldu burada. Voltant.
Roby.
Ellerinizi sallıyorsunuz. Make it.
Valera.
Wani Sneers.
Nala. Mm.
Rosa.
Oh. Mm.
Bakmak istemiyorum.
Mm. Uh-huh.
Bitti tamam. <laughs>
Mm.
Acaba bu ne? V3. Stogic area yapılacak. Her şeyi yapacağız işte.
Bana.
Artık evlenecek misiniz ya?
Oh, like a flip now.
Oh.
Embrace.
Ah. Mm.
Burr.
Ouija. Nami.
Tamam şimdi romantik Emre yeniden hadi özel <laughs> romantik living. Gıcık oldum ya. Ama eğlencesi güzel. Tamam bu kadar şey yeter. Çabuk olun oğlum, akşam oldu size hala. Evlilik teklif etti beyler. Aha da evlendiler. Tamam. Bitti, evlendiler. Şimdi aile ağacına bakalım ve evliler gördüğünüz gibi.
Lord.
Şimdi sen bir yiyecek bir şey yiyeceksin. Hızlı yemek. Hemen ekmek bir içeriye. Sen direkt uyu ya. Sleep. Yiyeceğini ye, tuvalete git. Ondan sonra uyu. Evet. Hadi abi ya, eğlencesi kaçıyor bunun. Bekliyoruz seni. Ben de hemen hızlıca yarın olmasını bekleyeyim. Evet arkadaşlar, videoyu burada durdurayım. Yarın olunca devam edeyim yoksa beraber bakalım mı? Beraber bakalım ya, eğlence olur. Belki orta karnı şişer, ben size gösteremem anlamında. Dırırın. Bak şey, hangi evleri beğeniyorum söyleyeyim. Şu ev çok güzel bir ev mesela, baksanıza balkonu falan var. Şu ev de çok güzel. Gerçekten hoş bir ev. Villa gibi. Şu evi de yok ya, şu ev pek beğenmiyorum da şu evi hiç beğenmiyorum. Şu evi yok yok, bu ev çok güzel mesela. Buna falan taşınmıştım bir aralar başka evimde. Şu evi çok güzel. Şu ev çok güzel. Bir de şu. Bu da çok acayip. Yok ya, bu o ev değilmiş. O zaman bu yerine şu. Şu evi sevmedim ya. Acayip güzel olanlardan biri bu şu, baksanıza. Apartman gibi. Belki apartmandır ya, bilmiyorum. Olabilir bak.
Ama ben eve benzettim. Sen kalktın mı? Hayır, sen niye paint yapacaksın? Sen git ekmek reçeli. Herkes ekmek reçeli yedirdim ya. Ondan sonra lavabo kullan. O neydi bir dakika? Clean. O ne demek? Clean yap. Merak ettim. Bekliyoruz. Temizdeymiş ya. Tamam, kalktılar. Dur dur bir dakika. Bir hızındayım. Sen temizliğe gireceksin. Sen ne yapıyorsun ya? Duşunu al. Troll bilmem ne bilmem ne. Ondan yap. Ondan sonra sen de git. Duşunu alacaksın da biraz yap. Bitir, duşunu al. Az kalmış ya bitmesi. SK il puanı gelişiyor. Skill puanı yani. Yanlış anlamayı. Yani nasıl desem, yetenek puanı ha. Biraz ileriye saracağım ya. Resmi de bitsin, resmini satalım. Ben bu resmin evde durmasını istemiyorum. Gel şunu sat 15'e. Yarım saattir uğraştın abi. 15'e sattın öyle mi? Ondan sonra sen de duş al, sen ne yapıyorsun bilmiyorum ama sen de git. Nerede o ya? Bulamadım bir türlü. Şuradaymış, tamam. Hazır çorba iç bu sefer. İçiniz dışınız reçel oluyor çünkü. Gerçi arkadaşlar ikinci bölümde galiba karnı şişmişti bunun ya. Öyle hatırlıyorum ben. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum? Galiba yanlış hatırlıyorum. Hadi git yiyeceğini ye gel. Ondan sonra sen git tuvaletini yap. Lavabo işte. Tuvalet, lavabo. Sen sen hiçbir şey yapma. Sen otur biraz televizyon seyret. Ben özgür bir kadınsın da abi. Hiçbir şey göremiyorum ya. Televizyon bu mu? Bu değil. Gözümün önünde.
Neyse uyumayı tercih ediyorsan uyu. Bak şunu alalım. Bu ne? Have boy. Erkek. Erkek bebeği istiyor. Galiba ya da erkek bebek olmuş, bilmiyorum. Ama erkek bebeği istiyor galiba. Acaba çocukları ne olacak? İstedikleri şey mi, istemedikleri şey mi? Hepsi trollün karnında gizli. Çocuk düşüncesiyle uyuyor yazık. Sen de uyuyacaksın, ben de yüksek hızla saracağım. Evet geldim arkadaşlar. Aslında buradaydım da biraz geri yaslanmıştım. Yarın olmasını bekledim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Senin açlığın var. Git yemek ye. Abi sizin ne nesilmiş bu ya. Devam ettiremediniz bir türlü ya. Terbiyesiz ya. Açıyor. Oo, buzdolabına bakın, kalınmış. Ekmek reçel.
Her.
Anca bunları yiyorlar zaten.
Ah. Ah.
Lan git kas çalış kardeş. Aslında biraz zayıfla. Bundan yap, sonra bundan yap. Bakalım bundan nasılsın? Kaslısın ama bunu yapabileceğim yani. Ben bile spor salonunda yapmıştım bunu. Ama bir seviyesini. Bunun seviyeleri var şu kısımda arkadaşlar. Adama 16'da 8'de falan yapıyorlar da ben daha biri zor yapıyorum ya. Ama çok zor bir şey gerçekten. Acayip zor bir şey.
Oh. Uba.
Baksanıza ya, utanmaz. O kadar kas var, bir şeye atamıyor. Bir millet tamamen getiriyordum bir de. Ama geliştikçe bayağı bir yapıyor. Geliştiriyor skillini yani. Yetenek diyeceğim artık. Sen ne yapıyorsun ya? Kendi başına hareket etmeyin. Eğlencen yoksa sen de git zayıfla arkadaşım. Aa, hamile diye yapamıyor. Böyle. Ha, pampiron yapar bu ama. Ama koşamaz.
Bak çocuklar için şeyi hazırladım ben. Çok güzel bir şey bu. Sen git o zaman hemen. Açlığın yokmuş senin, ben niye böyle bir şey yaptım? Eğlencem var değil mi? Abi git televizyon seyret. Yani yüksek çözünürlüklü. Çözünürlüklü. Şeyde. Şey. İsim. Ne ismi? Televizyon. İsmin televizyonu. Ne yapıyorsun abi ya? Ayaklarını şöyle kaldırmalısın. Aa, şu taraftan yapıyordu. Ama ben buradan yapıyordum. Yanlış mı yapıyorum ya? Sen yanlış yapıyorsun John. Manyak John. Sen manyaksın John. Bak terlediği için temizliği bayağı bir gidiyor. Görüyorsunuz değil mi oyunun mantığını? Sen bir duş alacaksın ama bunu kapatacaksın. Yeter bu kadar sana spor. Sen salaksın. Kaslısın ama zayıf değilsin yani. Bak bak ya, salak bu salak ya. İşte yürümeyi beceriyor. Bazıları yürüyemeden düşüyor. Kırdın ya, makineyi kırdın ya. Salak. Evleneli daha 9 gün saat olmuş galiba. Bu ne istiyor anlayamadım bu. Beat bring bank. Çocuğa bir şey almak istiyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Bir yere gitmek istiyor. Shopping, go shopping. Shopping ne demek? Benim ilgilenecek ki abi. Yalnız sen şunu bırak. Git iyi bir duş al yani. Kokkalı bir duş al. Sen de bunu bırak abi, git şey yap ya. Git yüz yüz. Biraz yüz bak. Abi ben senin ne zaman bitmeni bekleyeceğim lütfen. Kıyafetini giydi acaba. Bu hangi kıyafeti? Yüzme kıyafet bu olamaz herhalde. Ne yapıyor lan bu?
Aman Allah'ım, bu ne? Nasıl bir insan hiç olmuş mu bu kıyafet ya? Bu kıyafetten soğuttun ya. Bu nasıl bir kıyafet ya? Tövbe tövbe.
Zaten saçın ayrı bir dert. Ha, ikiniz de çirkinsiniz. Acaba çocuk kime benzeyecek? Baba tarafıysa mavi olur, anne tarafıysa yeşil olur. Baba tarafının rengi daha hoş. Durmadan bir üflüyorum yanlışlıkla ya. Her neyse. Şu anda videoyu sonlandırsam mı diye düşünüyorum. Uzun olmuş galiba. Ama trollün de doğurmasını istiyorum. Her neyse, o zaman gelecek bölümde arkadaşlar trollün doğumunu izleyeceğiz. Her neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve en önemlisi yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.